Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Güneş'in 12. evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Güneş'in 12. evdeki gücü ve bireysel etkileri. Güneş, astrolojide kişiliği, kimliği, yaşam enerjisini, egoyu ve bilinçli benliği temsil eder. 12. ev ise gizli konular, bilinçaltı, ruhsal gelişim, yalnızlık, fedakarlık ve perde arkasındaki olaylarla ilişkilidir. Güneş'in 12. evde olması bireyin kimliğini doğrudan bu alanlara yönlendirir. Bu konum, kişinin kendini anlamasını ve hayatın derin anlamlarını keşfetmesini gerektiren bir yerleşimdir. Güneş'in 12. evdeki genel etkileri. 1. Gizemli ve içsel bir kimlik. 12. ev, bilinçaltını ve gizli dünyaları yönettiğinden, Güneş burada kişiliğin dışa vurulmasını zorlaştırır. Bu kişiler kendilerini tam anlamıyla ortaya koymakta zorlanabilirler. Sessiz, derin düşünen, içe dönük ve gizemli bir yapıya sahip olabilirler. Toplum içinde fark edilmek yerine, perde arkasında çalışmayı ve başkalarına hizmet etmeyi tercih edebilirler. İkinci, ruhsal ve manevi eğilimler. Bu yerleşime sahip bireyler maneviyat, içsel huzur, sezgiler ve bilinçaltı dünyasıyla güçlü bağlara sahip olabilirler. Meditasyon, rüyalar ve spiritüel çalışmalar bu kişilere büyük fayda sağlayabilir. Sezgileri oldukça güçlüdür ve bazen gelecekle ilgili hisleri gerçek çıkabilir. Üçüncü, gizli düşmanlar ve içsel mücadeleler. 12. ev, aynı zamanda gizli düşmanları, sırları ve geçmişten gelen karmaları da yönettiği için, bu konumdaki bireyler farkında olmadan kendi kendilerini sabote edebilirler. Özgüven sorunları yaşayabilirler veya başkalarından gelebilecek gizli düşmanlıklara maruz kalabilirler. Bilinçaltındaki korkular ve geçmiş travmalar hayatlarını yönlendirebilir. Dördüncü, fedakarlık ve yardımseverlik. Bu kişiler genellikle yardımsever, başkalarına destek olmaktan mutlu olan bireylerdir. Kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atarak başkalarının iyiliği için çaba gösterebilirler. Hastanelerde, hayır kurumlarında veya ruhsal öğretilerle ilgili alanlarda çalışabilirler. Beşinci, sanat, hayal gücü ve yaratıcılık. Güneşin 12. evde olması sanat, müzik, edebiyat ve sinema gibi yaratıcı alanlarda başarılı olma potansiyeli verir. Zengin bir hayal gücüne sahip olabilirler.
Çoğu sanatçıda ve yazarın haritasında bu yerleşime rastlanır. 6. Yalnızlık ve içsel arayış. Bu konumdaki kişiler zaman zaman yalnız kalma isteği duyarlar. Kendi iç dünyalarında vakit geçirmeye ve düşünmeye ihtiyaç duyarlar. Yalnızlık onların ruhsal gelişimi için gereklidir. Sosyallikten çok bireysel keşif ve iç huzura ulaşma arzusu taşırlar. 7. Rüyalar ve sezgisel bilgiler. Bu kişiler çok güçlü rüyalara ve sezgilere sahip olabilirler. Rüyalarında mesajlar alabilirler veya bilinçaltı imgeleri hayatlarında etkili olabilir. Rüyaları yorumlamak ve bilinçaltlarının farkına varmak, gelişimleri için çok önemlidir. Güneş'in 12. evde burçlara göre etkisi. Güneş'in 12. evde olması, bulunduğu burca göre farklı şekillerde kendini gösterir. Koç burcunda Güneş 12. ev. Cesareti iç dünyasına yönlendiren bir bireydir. Dışa dönük bir koç yerine, gizli lider olma eğilimi gösterir. Enerjisini kendini keşfetmeye ve ruhsal çalışmalara harcar. Yalnızken daha güçlü hisseder. Boğa burcunda Güneş 12. ev. Ruhsal dengeyi ve huzuru arayan bir kişidir. Maddi dünyadan çok, içsel tatmin arayışı vardır. Sanat ve müzik gibi duygusal ve estetik alanlarda başarılı olabilir. Doğayla iç içe olmak ona huzur verir. İkizler burcunda Güneş 12. ev. Bilgiyi bilinçaltına yönlendirir. Sezgisel zekası güçlüdür. Konuşmak yerine düşüncelerini yazmayı veya sanatsal yollarla ifade etmeyi tercih eder. Gizli bilgiler ve spiritüel öğretiler ilgisini çeker. Rüyalarında sıkça mesajlar alabilir. Yengeç burcunda Güneş 12. ev. Ailesine ve geçmişine çok bağlıdır. Hisleri son derece güçlüdür. Başkalarının duygularını derinden hisseder. Fedakarlık ön plandadır. Kendi duygularını bastırabilir. Sezgileriyle doğru kararlar alabilir. Aslan burcunda Güneş 12. ev. Dışa dönük bir aslan yerine, perde arkasında parlayan bir liderdir. Sahneye çıkmak yerine, başkalarına destek olmayı seçebilir. Yaratıcılığını içsel dünyasında geliştirebilir. Ruhsal olarak güçlü bir yönü vardır. Başak burcunda Güneş 12. ev. Analitik düşünceyi bilinçaltına yönlendirir. Başkalarına hizmet etmeye yatkındır. Doktorluk veya psikoloji gibi alanlarda başarılı olabilir. Mükemmeliyetçilik içsel sıkıntılar yaratabilir. Kendini geliştirmek için yalnızlığa ihtiyaç duyar. Terazi burcunda Güneş 12. ev.
Toplum içinde denge kurmaya çalışır. Ancak bazen kendi kimliğini unutabilir. İnsan ilişkilerinde fedakardır. Başkalarının mutluluğunu kendi mutluluğunun önüne koyabilir. Sanatsal yönü güçlüdür. İlişkilerinde sezgisel bir bağ kurar. Akrep burcunda Güneş 12. ev. Derin ve gizemli bir kişilik. Ruhsal dönüşüm yaşayarak yeniden doğabilir. Gizli bilimler, okültizm ve psikoloji ilgisini çeker. Sezgileri çok kuvvetlidir ve tehlikeleri önceden sezebilir. Yay burcunda Güneş 12. ev. Felsefe, inanç ve ruhsal konularla ilgilenir. Yalnız seyahat etmeyi ve içsel keşfi sever. Bilinçaltı rüyalar ve spiritüel çalışmalarla şekillenir. Dışa dönük yaylar kadar aktif olmasa da, içsel olarak keşfetmeye açıktır. Oğlak burcunda Güneş 12. ev. Sorumlulukları iç dünyasında taşır. Ağır bir yük hissedebilir. Başarı için perde arkasında çalışabilir. Meditasyon ve içsel disiplinle güç kazanabilir. Yalnızlığı sever. Ancak zamanla güçlü bir lider olabilir. Kova burcunda Güneş 12. ev. Kolektif bilinçle derin bir bağ kurar. Toplumsal fayda sağlayacak projelere yönelir. Değişime ve ruhsal aydınlanmaya açıktır. Rüyalar ve sezgiler yoluyla bilgi alabilir. Balık burcunda Güneş 12. ev. Güneş burada çok güçlüdür. Sezgileri, sanatsal yetenekleri ve ruhsal bağlantıları çok yoğundur. Yalnızlığa ihtiyacı vardır. Sanat, müzik ve spiritüel alanlarda büyük başarılara ulaşabilir. Sonuç olarak, Güneş'in 12. evde olması bireyin ruhsal ve içsel gelişimine vurgu yapar. Kendi kimliğini anlamak ve topluma fayda sağlamak için ruhsal gücünü kullanmalıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu yorumlar size ilham verdiyse, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Astroloji dünyasında daha fazla keşif yapmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni içeriklerle sizlerleyiz. Takipte kalın. Çünkü sizin için hazırladığımız daha pek çok astrolojik sırlar var. Bu sırları kaçırmanızı istemiyoruz. Astro Bilge.